Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte dünkü oyunla karşınızda mıyım? Dün mü atarım? Ne olur bilmiyorum. Belki sonradan, belki ertesi gün. Ama sonra başlar zaten. Evet, burada indirdim. İsterseniz bu seriyi 4. sezon gelecek. Tabi oradaki Yellow Rabbit dışında ben şunu kullanmayı düşünüyorum. Yellow yazalım. Abi ya şu olacak ya da bu olacak. Bunun ismi 2, bunun ismi 1. Yazarsınız artık yoruma. Tabi açabilirsem. Neyse arkadaşlar, şimdilik gelelim videomuza. Öncelikle bir masa koyuyorum ve başlıyoruz. Şimdi bunu oturtacağız. Şunu yapıp resize diyeceğiz. Ve birkaç da şöyle. Başlıyoruz videoya. Bak bir şey soracağım. Sen niye oradan hiç kalkmıyorsun? Bu nedeni para sayıyorum oğlum. Dur. Sandalyemi çekeyim. Benim sandalye... Ne oluyor, sandalyem düştü. Masaya düştüm yanlışlıkla. Ben bir şunu dondurayım. Vallahi çok kötü sonuçlar oluyor. İstenmeyen masaya falan çıkıyor. Masada suç var. Yani <laughs> bir araba almak istiyorum. Dur bir saniye. Oğlum. Saat kaç haberin var mı? Kaç baba? Saat tam 8. Ne? Okula tam 10 dakika kalmış. Ben hemen gidiyorum baba. Tamam oğlum.
Yine bir olay çıkarsa artık kötü olur. Neyse öğretmenleri kardeşim Melon'du herhalde ya. Aynen öyleydi. Onunla da konuşsam iyi olur. Onda iyi para var. Böyle koyalım. Bunu stoplayalım. Hey Korn, ne oldu? Ne mi var? Kabak. <laughs> Sen bir kabaksın. Bir kabak kabak. Artık benimle dalga geçmeyi bırak. Bırak şunu. Neden ki? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? <laughs> Bunu sen istedin. Dur oğlum, buraya kadar uçmaması gerekiyordu. Çelme taktık. Sen bana az önce çelme mi taktın? Evet, çünkü gitmek istiyorum sınıfa. Yo yo, o kadar kolay değil. Uf, elim acıdı. Ne oldu? Ağlayacak mısın? Hayır. Çok acıdı. Seni buradan attıracağım. Anladın mı beni? Peki. Ben de dalga geçip duruyor ya. Bir şey olmuş yine. Arkadaşlar reklam arası. Evet. Bir gideyim dükkana. Dur abi, araba gidiyor. Hayır.
Seni deletle. Seni de deletle. Dur seni sil Melon. Hemen olayları topluyorum abi. O bu araba da kimin böyle ya? Çok güzel. Aa gidiyor. Aa, Melon ne yapıyorsun sen? Aa, ne yapayım? İşte iyiyim. Arabayı kullanıyordum. Sen yürüyerek galiba mı alacaksın yani? Ne ki? Uzak mı? Tabii ki uzak. Arabaya atla. Tamam. Ne diyorsan vardır bir sebep. Tam evin öbür ucuna gideceğiz şimdi. Bunu da alacağız. Böyle yapacağız. Bir araba geçti ya. Ben bir gideyim. Ne oluyor bir bakayım ya. Çok hızlıydı. Oğlum ha nereye gitti bu? Bizim kabağı bulak. Melon çok teşekkür ederim ya. Arabayı aldırtmaya geldin ya. Sağ ol. Oğlum ne demek? Kardeşiz biz. Ben de bir şöyle arabayı almak için konuşayım. Bay Kaktüs Bey, biz tam şu arkanızda. Uf, what the? Sensu. Hayır, zamanı durdu. Seni buraya çek. En aşağı in. Stop animation. Sizin tam arkanızdaki şu aracı alabilir miyiz? Arkandakini mi diyorsunuz? Evet, arkanızdaki güzel arabayı diyoruz. Aa, bu bir Trigger ve Trigger 2000 ve motoru falan her şey yerinde. Oh. Biraz sanki kontrolsüz gibi. Yok yok yok, öyle bir şey yok. Babacığım ne oluyor? Araba alıyorum oğlum. Kaç liraya alırsınız? Ben size bunu 1 milyon 250'ye veririm. Anlaştık. Tamam.
Tıpış. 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 Ve what the hell? Şimdi Clear Everything çekiyoruz. Ve onlar burada. Reklam uyarısı. Oğlum arabamız güzel mi? Güzel baba. Fakat bir şey söyleyeceğim. Yine okulda. Ne? Şimdiki ben onu ezdim. İyi kapak aç aç kapıyı aç aç kapıyı. Oğlum mesela ne oldu? Aç kapıyı da aç kapıyı kapak. Ne oldu? Sen benden çünkü ben onun babasıyım. Kabak değilim. Dur abi biraz küçük bir. Aynen. Anladın mı beni? Lütfen bana bir şey yapma. Lütfen. Okuldan kaçmıştım. Şimdi sana gün göstereceğim. Yo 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 yo. Tıkış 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 tıkış. Dong dong dong. Bu kadar yetti mi? Yoksa birazcık daha vurayım mı? Oy, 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 ben hemen gidiyorum zaten. Anne. Böyle yapanları söyle. Ama baba bir şey söyleyeceğim. Galiba benim yeni bir sorunum var. Neymiş o? Daha doğrusu senin. Kim? Bay okul müdürü. Ne?